Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler T R oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuzda arkadaşlar yine Destan'dayız. Ve malumunuz bulunduğumuz bölge itibariyle otuz tane Silver Gem var. Deneyeceğiz. Bakalım. Bir arkadaşımız adına deniyoruz. İnşallah otuz taneden takı alabiliriz. Normalde yüz tane kırdık, iki yüz tane kırdık. Ee, hep zarar ettik ama az kırınca belki bir değişim olabilir. Bakalım şansımıza ilkinden bir tane güzelinden <laughs> shell attı abi. Kalan yirmi dokuz tane de. Bu arada otuz tanesi e, yuvarlak hesap. Oğlum atacağın yüneye başladı. Bu ne lan? <laughs> Day diye iteme seviniyor hala. Sene iki bin yirmi bir oğlum. Bunun ne işe yaradığını kullandığını bile sayılı yani milletin ya. E, tanesi üç nokta dört M civarı buying fiyat var arkadaşlar şu an. Destan'da bu Silver Gem'in. Yani doksan beş yüz M bir G B diyebiliriz işte biz şu an kırdığımız otuz tane Silver Gem'e. Atıştırmalık olacak. otuz taneden şansımız inşallah <laughs> yaver gitsin diye bekliyoruz bakalım. Arkadaşımızın şansını en azından boşa götürmemiş olalım. Kendi <laughs> şansımız malum çok yok ama oğlum bu ne lan? Rogi yeşil atıyor pasu. İki tanesi mage. Graham Bell geldi abi. Mükemmel item. Kardeşim bak. Bir tane Leco atarsan şuraya. Biz bu işe tamam deriz. Iron Ball geldi. Al bunu kullan dedi. Okçumuzla <laughs> Iron Ball. <laughs> Buran abi olsaydı şimdi. Bir şey derdi ona da. Böyle on beş sene önce olsa arkadaşlar deli item bu arada ha, güldüğümüze bakmayın. Iron Bow, Raptor o zamanlar kral yani, bulduğunda millet P M atıyordu. D M'den düşürdüm abi şöyle böyle falan diye. Şimdi çöp diye e, umursamıyoruz ama oğlum hızlandırayım mı onu mu istiyorsun? Elixir attı. Son on dört tanedeyiz. Ve shell atmaya devam ediyor. Shard attı. Şu ana kadar attıkları dört tane silah. Hatta dördünü şeyi de sayma. üç tane silah. Bir de unique şu var. İşe yararsa. Yani işe yararsa derken işe yarayan diyebileceğimiz attığın şeylerin yanında geri kalanı çöp arkadaşlar. Evet, üstümüz doldu. Üstümüzü boşaltalım, devam edelim. Bir de şu tarafta kırayım. Orada bir şey gelmedi bize. Belki burada atar. Son on bir taneden. Şu ana kadar aldıklarımız rezalet. on bir taneden de bir şey alamazsak yazık olacak abi. otuz tane silver gem. Oğlum Black Gem'den bu satıyor. Bunun da öyle bir saçmalığı var arkadaşlar bu arada. Black Gem kırdığın zaman bus alabiliyorsun. Green Gem'den bus alabiliyorsun ama en değerli gem'i kırıyorsun.
O ne? Shash of Sorrow oğlum. İşe yarayan bir şey atsana lan. Neyse en azından bir tane unique tak aldık. <laughs> Yani hiç yoktan bir üç beş gemi kurtardık arkadaşlar. Bundan bu satmıyor. İlginçtir yani. Normalde shell işte halen bu da neden kaynaklanıyor? Şu an kırdığımız gemler ilk çıktığı güne göre ayarlı drop listesi. Ben buna bağlıyorum. Çünkü eskiden shell'ler değerli olduğu için gemden bir tane shell attığı zaman köşe diyebilirdin kendine veya çok baba drop aldım diyebilirdin. Günümüzde bu değişti artık. Shell'ler tamamen çöp. Hatta tiksindi millet. Buz e, o zaman daha değersiz, şimdi daha değerliydi. O yüzden bundan shell'i çok atması bence ondan dolayı. Halen eski <laughs> droplara göre sanki öyle. Yani öyle tahmin ediyorum ya da bilmiyorum ama. Abi sonuncudayız. Bir tane Shash of Sorrow aldık. Geri kalanları gördünüz zaten. İlk tur kırdığımız. Evet, bunda da şuradan bir bakalım ne kadarmış fiyatı. Abi mükemmel. on altı iki yüz elliye buying fiyatı var. Yani on altı M buying fiyat var. Şu an e, biz yuvarlak hesap düşürdüklerimizle hepsine otuz M desek eksi yetmişteyiz abi. Müthiş. Arkadaşımızın şansı, <laughs> bizim de şansımız yok. Onun da şansı yokmuş. Tekrardan yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Siz de bize destek olmak isterseniz videoyu beğenip paylaşabilir, yorum atabilirsiniz. Yine linkleri açıklamadaki kullanabilir, kanala katılabilirsiniz. Herkese iyi oyunlar. Tekrardan görüşmek üzere.